Aa, yavaş yavaş yavaş.
Emre kanka.
Amcık. Anneni be o zaman. Kakati gugu.
Yapmayınız.
Hadi dön. Hayır. Ya.
Atla bir.
Beyler bandaj yok amına koyayım.
Ne buldun lan orada? Bekle beni alın lan. Kanka bu oyun buz ya.
Ya şuraya git.
Düştüğümüzde direkt öleceğiz bu arada, hiç zaman olmayacak yani.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Atla.
Bekle bir dakika böyle.
Ona ne?
Bekle dur geliyorum. Gelin burada 2 level kas var, gelin alın ya.
Sandım şu an.
Aşağı atla yakalayacağız seni.
Canlara bak, yavaş sür.
Oh yeah. Oh.
Araba çok iyi yalnız.
Öldüm orada.
Bomba atacağım.
O bip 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 vuracağım ha. Bip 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 yeter ha. Bip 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 bip.
Kardeşim nükleer sanaktayım şu an, bir dakika. Sovyetler füze atıyor.
Daha davet alalım.
Kanka radyasyonu ölçüyorum şu anda, bir dakika.
Oğlum onu ben de indirdim. <laughs> Hiç bok yok.
Sovyetler! Allah Allah!
Bote. Başlat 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 başlat.
Kafama nükleer attı.
Tamam geliyorum ben. Amına koyayım. Şeyin içine alamaz. Böyle bir şey.
Ben piklemiyorum. Phoenix şurada. Gösterme.
Kendi flash'ıma mı kör oldum ben? Evet. Adam bana bakıyor kanka, yardım. Abi şey.
Oo.
Oyuncusun toplayan ölüyor.
Aa, gelmese. Gelmese bir.
Aa, bu yeni gelmiş lan.
Hı.
Ben aldım ki.
Aa, iki kişi.
Kız işte yakan top ya.
Abi.
Aha bir.
Bu arada kontrolü abi.
İyiyim vs. Hadi Selo.
Abi nereye uçtum lan?
Ha lastik lastik. Lastik fırlatıyor Neco. Selo.
Abi burada mı?
Aha.
Gel alıyor galiba.
Zınk.
Ne?
Ben vurdum ama ya.
Evet vurdun sen.
Ben de vurdum.
Patlamadı amına koyayım.
İki vuruş
Ben iki defa vurdum sana.
İki vuruş oldu. İki vuruş falandır o zaman.
Aa, Grab Box falan geldi.
Oo.
Aa, Christmas box düştü bana.
Vardı.
Anasını
Var mıydı?
Oradaki arkadaşımız kim? Onun yanına gidelim bakalım. Ya Hasan hoş geldin Hasan.
Ya bir de gidiyor ya.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
Oğlum canım çok gidiyor.
Ya bu kim?
<laughs> Ya bu kim diyor bir de.
Mal Emre.
Siktir git lan.
Aksiyon ya.
Ne yapıyorsun? Sus sus.
Ananı sikeyim ya.
Ya Mustafa bir git artık ya.
Bak şurada önünde daha basit o. Daha basit eleman.
Abi bir de yine bana geliyor ya.
Abi gelme, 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 gelme.
Abi Yiğit Hasan ne yapıyorsun Hasan?
Ananızı ya. Ben yine ölmek istemiyorum abi ilk oyundan ya.
Hasan, Hasan karşındayım Hasan.
Ya gidin lan. Bak yine geliyor.
Ya
15 saniye kaldı.
Musa ne yapıyor Musa?
Sus. Kaç kaç.
Tamam bitti. Kim alıyor orada?
Ay annenizi hayır ya hayır yeter ya yeter. İlk oyundan ölmek istemiyorum ya.
Allah dönüp bana versen.
Evet sana verecektim.
Orospu
Süre bitti ya. Şerefsiz. Şerefsiz. Köpek ya.
Bu ne?
Geldi beni buldu
Bu ne?
Harbi mi?
Abi başlamadan
Geldi geldi.
Tamam geldi mi? Diyorum atıyormuştum daha demin.
Bir dakika ben burada büyük bir pişlik yaparım ki.
Ya hemen bana gel. Hemen bana gel zaten.
Abi çok kalabalık oyun.
Kalabalık.
Gel buraya.
At aşağı at at at.
ya Abi evet.
Hayır. Oo son anda. Hayır öldük.
Hayır ya.
Daha bitti.
Aa yarım kaldı lan bloklar.
Abi nasıl hayatta kaldım?
Ya Emre
Senin
Abi.
Abi yine
Üç tamam.
Lan 31.
kim geldi?
Yiğido geldi.
Orospu evladı bir daha geldi.
Ne?
Erol ne yapıyorsun lan orada?
Sen değil sen değil sen değil.
Zort.
Ayıp lan.
Erol.
Diyorum ki.
Abi.
Kanka birazcık spora benziyor benim bildiğim.
Neon elektrikli araba ya.
Aa o araba vardı lan değil mi? O araba vardı.
İyi biz Emre'ye takım olduk gibi.
Tank var mı? Tank var mı?
Neyse abi yüksek FPS burası.
Neyse hadi NASCAR tank.
Hasan gel rüzgar al benden.
Dön dön dön.
Rüzgar al gel gel rüzgar al gel.
Oha
Abi benim araba bayağı hızlı lan.
Benden hızlı. Vay amına koyayım hiç öyle düşünmemiştim.
Allah.
Abi
Abi biri pazar amına.
Abi dönmüyor.
Abi ben kazanamam bu arada böyle yani. Bu arabayla olmaz.
Dönmüyor ne demek amına koyayım? Abi dönmüyor.
Dönmüyor bu arada cidden araba.
Usta dönmüyor.
Abi.
Spin atıyor.
Tamam Emre, circle'ın içine gir lan.
Circle.
Lan alo gir.
Emre'yi ben bir gönderiyordum ufaktan.
Fokus almış ya.
Akıl sağlığını kaybet.
Abi ne oluyor?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor?
Benim araba motora hasar aldı, gitmiyor bu arada.
Ağla.
Biz Efe'yle kapıdan girdik.
Nerede lan? Abi araba çok spin atıyor ya.
Buş. Babanız geldi.
Babanız geldi.
Olmayacak lan.
Babanız geldi.
Lan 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 lan.
Ege ne haber?
Ah iyi kanka.
Abi Emre.
Emre.
Abi noob'ları eledik. Noob'ları eledik.
Vallahi koydum uçtu
Ah.
Aha buraya kadar.
Tam şşş. Buraya kadar bir şey. Tamam bitti oyun.
Abi vur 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 vur.
Abi Taycan çok hızlı. <laughs> Niye öyle hızlandı?
O sonra bak o sonra.
Oğlum sonra vur.
Ege kurtardı.
Hayır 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 hayır.
Babanız geldi. Abi hayır abi hayır abi hayır.
Babanız geldi.
Abi bir kişiyi atmak için 3 kişi geldi ya, hiçbir şey söylemiyorum.
Hayır hayır.
Baka bak.
Ege takımımızı yaşatacağım.
Abi hayır. Hayır. Uzak dur pis mutant.
Sen nerede?
Mutant diyor ya.
Oha uçuyor.
Hasan
Hasan bak.
Hasan uçuyor.
Hasan.
Abi.
Of.
Abi takım arkadaşını da atma ya.
Oo.
Efe.
Tufa gir.
Boğa güreşi ya.
Hayır. Yok horoz güreşi bence.
Çok ping var ya.
Evet,
Horoz güreşi bu arada.
Hadi Allah'a emanet, yetişemezsiniz kolay kolay.
Ya Hasan kapat.
Abi
Hasan sil kanka, Hasan sil kanka.
Araya açtı adamlar ya.
Aga kapı gibi açıldı bu iki araba ortadan geçti.
Abi Tufan'ı niye attın kendine? Geç geç.
Vallahi Ya.
Geçirme.
Yemin ederim cidden çocuk.
Malsın oğlum ya. Önden gidince bir bok olacağını sanıyorum. Bir şey olmuyor.
Bir bok olduğunu sanmıyorum. Bak Yiğit'le mis gibi gidiyoruz şu anda. Yiğit ne yapıyor amına koyayım?
Zekalı ya. Ana neydi? O neydi?
Ya mal Yiğit ya. Ya arabanın önüne kırdı ya. Yiğit ne yapıyor? Ya gerizekalı.
Hep ben çoluk çocuk hareket yapıyor. Siktir git kendine ya. Bir şey oluyor. Dayanılmaz bir şey yapıyorsun. Sinirin bozuluyor, geri önüne geçiyor. Al geç.
Ne? Ananı siktirtme şimdi, önüne kırarım yemin ediyorum ölüp kalırsın ha.
Ne baba?
<laughs> Ya lan ne yaptın? Lan. Ya Ege Allah belanı versin ya. Allah belanı versin.
Altı.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Açtım baktım hamsi yok da başladım ağlamaya. Açtım baktım hamsi yok da başladım ağlamaya.